Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu jel akü ile ilgili sizlere deneyim ve tecrübelerimi anlatmaya çalışacağım. Hem de yaşamış olduğum kötü bir deneyim. Bu aküyü daha önce satın almıştım arkadaşlar, uzun zaman önce ve bir iki defa o dönem kısmet oldu kullanmak ve bir daha da kullanmadım. O şekil boşta duruyordu arkadaşlar. Bulunduğu ortam tabii ki ahşap bir ortamdı. Akümüz dediğim gibi aldıktan bir iki defa kullandıktan sonra sistemden sökmüştüm. Boşta duruyordu. Ama akü bulunduğu yerden çıkartmaya çalışırken arkadaşlar şöyle bir durumla karşılaştım. Eski bir akü arkadaşlar. Bu arada tarihini de sizinle paylaşayım. 2021 yılına ait bir akü. Ama boşta duruyordu. Durduk yere buranın patladığını fark ettim arkadaşlar. Yani bir akü niçin şarj deşarj olmazken patlar? Gerçekten garip geldi bana. Tabii ki bunun patlaması ayrı bir dert arkadaşlar. Ayrıca bir şey daha anlatacağım. Üretici firma az kalsın ayağımı eziyordu. Şöyle bir kolla tutturmuş bu ürünü arkadaşlar. Ve taşımaya çalışırken bu sefer ayağımın üstüne düştü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu tarafı şu görmüş olduğunuz parçacıklar, yani tutucu sözde üretici firma şöyle basit bir plastik parçayla tutturmaya çalışıyor. Bu kırılınca ayağımın üstüne düştü. Yani ne kadar dandik yapıldığı, şu kendi kendine parçalanmış olması. Düştükten sonra arkadaşlar tabii ki burası da patladı. Şurası düştükten sonra patladı arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi ayağımın üstüne düştü. Ve sözde bu akü jel akü diyorlar. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, jel falan olay yok bunda. Normal bildiğimiz asit kuru akü arkadaşlar. Yani bu konuda yanılıyorsam lütfen şöyle pense olsa sizler için parçalayabilsem arkadaşlar, bir saniye bekleteceğim sizleri. Pensemizi getirdik arkadaşlar. Şu ayağımızın üstüne düşüp de parçalanan kısmı da göstermeye çalışacağım. Bu tabii ki bu benim kırdığım bölüm ama diğer taraf kendi kendine parçalanmış arkadaşlar. Onu da belirteyim. Bizde yalan olmaz. Neyse o, ama az önce burası ayağıma üstüne düşerekten parçalanan kısım arkadaşlar. Şimdi sözde jel akü arkadaşlar. Jel akü olduğu iddia ediliyor. Bildiğimiz kuru akülerden hiçbir farkı yok. Görüyorsunuz. Bu akü jel akü diye millete kakalattırılıyor. İki defa kullanıldı arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz tarih sizi yanıltmasın. Sadece bekliyordu. Boşta bekliyordu. O iki defa da arkadaşlar verim alınmadı. Alınmamasının sebebi neydi? Sistem yani kullanmış olduğum sistem inverter cihazım arkadaşlar yapay sinüstü ve yapay sinüs televizyonda kullanmak istiyordum. Kullanamıyordum. Cızırtı falan zarar veriyordu elektronik eşyalara. Bu yüzden dolayı kullanmadım. Orada boşta duruyordum. İki defa şarj ve deşarj olmuştur. Bir daha da kullanılmamışlar arkadaşlar. Ve kullanılmayan bu Ortec marka akümüz arkadaşlar şöyle göstereceğim. Bu akümüz kendi kendine şu kenarı patlamış arkadaşlar. Bu az önce göstermiş olduğum patlak kısım firmanın şöyle bir tane tutma koluyla gördüğünüz gibi arkadaşlar tarafınıza göndermesi ve ben de doğal olarak bu ağır aküyü buradan tutarak taşımaya çalışırken yani üstüme düştü arkadaşlar. Allah'tan ki bir tarafımız kırılmadı ama dediğim gibi bu kadar dandik, yani bu tutma kolunun bile dandikliği bu ürünün kendi kendine patlaması aslında gayet normal olarak gösteriyor durumu. Yani ürün beklerken patlaması normal mi anormal mi size bırakıyorum arkadaşlar. Ben bu konuda gerçekten hani aküler konusunda fazla özellikle kuru ve jel aküler konusunda bilgi sahibi değilim. Yani içindeki kullanılan malzeme, kalite, marka bu konuda mutlaka benden daha deneyimli, benden daha tecrübeli arkadaşlarımızın olduğundan eminim. Ama benim bu firmayla yani normal kuru aküler kullanmışım. Bu firma kadar akünün patladığını görmemişim. Hayatımda ilk defa akü durduk yere dış kabının patlaması ve taşıma kolunun elinde kırılması arkadaşlar. Görüyorsunuz taşıma kolunun taşırken kırılıp üstünüze düşmesi. Böyle bir firmadan bir akü almışız. Jel akü diye aldık. Bunun jel akü olmadığından eminim. Yine de yanılıyorsam dostlar lütfen gerçekten yazın. Çünkü bu videolar sizden sonra da izleniyor arkadaşlar. Fikir ve görüşleriniz sizden sonra izleyecek arkadaşlara ciddi anlamda yol gösteriyor. Bu akü gerçekten jel akü mü değil mi? İç yapısını, üstümüze düşen iç yapısını şöyle ne kadar anlaşılıyor bilmiyorum. Karınca karınca sizlere göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi plakalar pamuksu bir cismin içine sarılı plakalar yerleştirilmiş. Şöyle dokunduğum zaman ıslaklık var arkadaşlar. Jelimsi bir ıslaklık değil. Bildiğimiz asit ıslaklığı diye düşünüyorum. Jel akülerin iç yapısını bilmiyorum. Bildiğimiz silikonumsu jel mi değil mi onu da bilmiyorum. Ama şöyle dokunduğumuz arkadaşlar elimde herhangi bir silikonsuz jel falan görmüyorum. Sadece ıslaklık var arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bir parça çıkarmaya çalışalım. Çıkarabilirsek şu kırılan yerde arkadaşlar.
Hatta kırayım şurayı. Arkadaşlar içinde paslanmış materyal var. Normalde çinko malzemesi, çinko kullanıyor diye biliyorum bunlarda. Yanlışsam düzeltin. Alüminyum tarzı malzeme, yani lehim gibi eriyen malzeme kullanıyor bunlarda. Bu şekil çürümez diye biliyorum. Bu çürümüş arkadaşlar. Paslaşmış, yani metal malzeme kullanılmış gibi görünüyor. Buradaki malzemenin de kalitesinden, yani bu ürünün kendi kendini imha etmesinin sebebi arkadaşlar, tahminimce normalde Hindistan'daki yurttaşlar bu tarz aküleri tekrardan tamir ediyor. Mutlaka YouTube'da rast gelmişsiniz. Tekrardan bu malzemeyi eritip yeniden plaka yapıp tekrardan aküyü geri dönüşüm olarak hayata kazandırabiliyorlar. Ama bu akünün hayata kazandırılacak bir yönü kalmamış arkadaşlar. İçinde kullanılan malzeme toprak gibi elinde şu an görüyorsunuz, sizlerin huzurunda parçalanıyor arkadaşlar. Ve bu parçalanması tekrardan geri dönüşüm malzemesi olmayacak. Ayrıca jel akü denilmiş. Jele dair herhangi bir ibare yok. Bu konuda gerçekten tecrübeli arkadaşlar yazarsa bu yani normal bildiğimiz jel akü diye piyasada satılan ürünlerin içerisinde gerçekten jelimsi bir malzeme mi var, yoksa asitli, saf su kullanılan nemli bir malzeme mi var? Bu konuda fikir görüşlerinizi yazın arkadaşlar. Burada benim dokunduğum malzeme asitlimsi, ıslak, nemli bir ürün. Jele dair bir ibare yok. Jel dediğimiz mutlaka kremsi bir ürün olur diye düşünüyorum. Burada da yanılıyorsam düzeltin arkadaşlar. Burada bu konuda fikir ve görüşüm yok. Ama şu an ilk izlenimim, yani fikir olarak daha önce deneyimlerime dayanarak söylüyorum. Bu akü kuru akü arkadaşlar. Saf suyla sulandırılmış asitle çalışan, tabii ki bildiğimiz arabalarda kullanılan içi dolu, şu tepesine tepeleme sıvı saf suyla dolu akülerden değil. Kuru aküler arkadaşlar şu görmüş olduğunuz pamuksu plakaların arasına yerleşmiş ıslaklık. Onlar kuru akü oluyor ama tepeleme içinde asit olan fokurdayan, normalde eski araçlarda belki görmüşsünüz, böyle tepeleme şuradan baktığınız zaman, kapaklarını açtığınız zaman üstünde su durur, saf su durur. Bu onlardan değil. Kuru aküler içinde tepeleme su olmaz, ıslaklık olur sürekli. O ıslaklıkla şarj ve deşarj olur. Ama jel aküleri bilmiyorum. Bu akünün kuru akü olduğunu düşünüyorum. Jelin içinde kullanılan lehimsi malzemenin böyle çürüyüp pas tutacağına inanmıyorum, görmedim. Burada kalite diye bir şey yok arkadaşlar. Toprağa dönüşen, tekrar geri dönüştürülemeyen bir aküdür bu. Yani çöp olan bir aküdür. İki defa kullanıldı, çöp oldu. İki defanın sonunda kendi kendine arkadaşlar şöyle görüyorsunuz, toprak yere düştü. Şöyle döndürdüm. Yere düştü.
Kendi kendine patlamış bir akü. Bu da tutma kolu kırıldığı için ayağımızın üstüne düşen kırılan bölüm arkadaşlar. Ve firma, üretici firma Ortec, tabii ki firmanın ismi galiba. Şöyle baktığımız zaman evet, Ortec akü. Üretici firma altın arkadaşlar, jel akü 12 volt 80 AH olduğunu dile getiren bir akü ürettiğini dile getiriyor. Ben bundan gerçekten samimiyetimle söylüyorum arkadaşlar. İki defa kullanımlarımda 80 AH yani bir amper alamadım. Gerçek anlamda eğri oturalım, dürüst, eğri oturalım, doğru konuşalım diye bir sözümüz var. Atasözümüz arkadaşlar. Dürüst olmak yarar var. Bu aküden ben 80 AH'lık hiçbir şekilde bir verim alamadım. İki defa kullanmak nasip oldu. Ve silikonlu jel diye yazılmış. Ama gerçekten silikonlu bir jele ben ne rast geldim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sadece kuru, yani kuru saf suyla sulandırılmış bir akü, yani asitli suyla sulandırılmış bir akü olduğunu düşünüyorum. Yine de gerçekten burada yanılıyorsam, burada deneyimim yok, yanılgıya düşüyorsam yorumlar hepinize açıktır. Fikir ve görüşlerinizi yazabilirsiniz. Bu akü gerçekten jel mi, kuru mu, takdiri videonun görüntülerini sizlere bırakıyorum. Sizler de yorumlarda fikir ve görüşlerinizi yazabilirsiniz. Belki burada eksikliğim vardır. Yorumları tamamlayabilirsiniz. Sizden sonra izleyecek arkadaşlar yol göstermesi için. Amacımız nedir arkadaşlar? Bilgiyi paylaşmak. Bilgi paylaşıldıkça değerlidir. Saklanan bilginin hiçbir anlam ve değeri yoktur. Lütfen sizler de fikir ve görüşlerinizi yazın ki sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol göstermesi için. Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Beğenin, paylaşın, yorumlayın. Fikir ve görüşlerinizi mutlaka yazın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın dostlar.